Gelecek kardan aydınlık, sonra dümdüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık, sonra dümdüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Boykota devam! Gazze'ye selam! Boykota devam! Gazze'ye selam!
Duyuyorum. Gazze'de zor günler geçiriyormuşsunuz. Sokağa çıkmanıza izin vermiyormuş anneleriniz. Benim annem de haberlere bakmama izin vermiyor ama ben yine de gördüm. Bombalar yağıyordu üzerinize. Dün sokaklarda oyun oynadığınız bazı arkadaşlarınız artık yoklar. Annelerinin, babalarının kucaklarında gördüm bazılarını. Yüzleri soluk ve tozluydu. Bir daha sahilde top oynayamayacaklar sizinle. Oyuncaklarınız da yıkılan evlerinizin altında kalmış. Haberlerde söylediler. Binlerce Gazze'li kardeşimiz cennete uçmuş. Size neden bunları yapıyor o kötü adamlar? Bilmiyorum. Dünyadaki iyi adamlar neden sizi kurtarmıyor? Bilmiyorum. Ama çizgi filmlerde izlediğimiz süper kahramanların da kötü kahramanlar olduğunu biliyorum artık. Süpermen, Örümcek Adam, Batman, meğerse hepsi kötü adamların yanındaymış. Türkiye'deki büyüklerimizin de elinden çok bir şey gelmiyor galiba. Neden? Bilmiyorum.
Bizim gibi çocuklara bile savaş açan kötü adamlar bilmiyorlar ki bizi yenemezler. Çünkü biz çocuğuz. Dünyanın en günahsız insanlarıyız. Bugün sizin için Trabzon'da binlerce arkadaşımızla toplandık. Yürüyüş yaptık, yemin ettik. Daha çok namaz kılacağız. Hep sizin için dua edeceğiz. Kötü adamların hamburgerlerini yemeyeceğiz. Kolalarında, kahvelerini de içmeyeceğiz. Harçlıklarımızı da biriktirip sizlere yollayacağız. Biz büyüyeceğiz. Gerçek kahramanlar olacağız. Bir ölüp bin dirileceğiz. Topraklarımızı koruyacağız. Nehirden denize kadar. Kardeşim Zeyd. İnşallah başına bir şey gelmez. Ama olur da gelirse öbür dünyada hangi suçtan dolayı öldürüldüğünü sorulduğunda Allah'a her şeyi bir bir anlatacağız. Gazze'li kardeşim Zeyd. O zaman en güzel oyuncaklarımızla, toplarımızla cennette buluşacağız. Orada sen yıllar önce Gazze sahilinde top oynarken cennete uçan Muhammed, Zekeriya, İsmail, Ahit, bizden de ben, Şenol, Hami, Ogün ve Eren sahilde çift kale maç yapacağız. Akşam olmayacak, hava kararmayacak, annelerimiz bizi çağırmayacak bile. Allah'a emanet olun.
Acın acımdandır. İkimiz de çocuğuz. Ben saat alarmına uyanırken sen bomba seslerine uyanıyorsun. Ben annemin ah sen kalk okula geç kalacaksın sesine. Sen ise annenin acele et buradan gitmeliyiz seslerine uyanıyorsun. Ben dişlerimi fırçalıyorum, sen yaralarını. Ben yüzümü yıkıyorum, sen kanını. Ben okula gidiyorum, sen savaşa. Ben haber izliyorum, haber sizsiniz. Ben özgür Filistin diye haykırıyorum, sen yardım için haykırıyorsun. Biz aynı yaşta çocuklarız ama ben rahat içinde buradayım. Sen bin bir çile içinde Gazze'de. Yapabileceğim tek şey söz vermek. Söz veriyorum, sana söz veriyorum. Her zaman dualarımla olacaksın. Söz veriyorum, sizin için ayağa kalkacağım. Söz veriyorum, sizin için sesimi yükselteceğim. Söz veriyorum, sizden vazgeçmeyeceğim. Söz veriyorum, özgür olacaksınız. Söz veriyorum, sizin için güçlü olacağım. Sizin Filistinli arkadaşım, sana selam ederim.